Her geçen gün yeni bir dolandırıcılık örneğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bunlardan biri de piyasaya sahte pırlanta sürmek. Mozalit ve zirkon, pırlantaya çok benzer iki taş. O kadar ki titizlikle hazırlanmış bu taşların sahte olduğu kuyumcuların kullandığı cihazlarla bile bazen anlaşılamıyor.
Pırlanta bir tek taş yüzük her kadının hayallerini süsler. Peki ya bu yüzük sahte ise? Şimdi uzmanına soralım.
Şimdi tabii pırlantayı anlamak öyle çok kolay bir mesele değil. Pırlantayı ilk önce bir uzmanla tanışıp almak lazım. Evlilikte aldığınız bir pırlanta yıllar sonra bakıyorsunuz zirkon, mozalit veya bir cam olarak çıkabiliyor. Atomizer dedikleri, zirkon dedikleri değerli olmayan bir taş. Bu pırlanta
Yani asıl toprak altından işlenen bu.
normal toprak Toprak altına çıkan, ondan sonra kesimi 3 ülkede olan ve pahalı diye adlandırdıkları pırlanta bu.
Mücevherat toptancısı gibi görünen dolandırıcılar, sahte taşlı yüzükleri değerinin çok üstünde satarak ellerinden çıkarmanın yollarını arıyor.
Baktığınız zaman mozalit adında piyasaya sürülen, uzmanların dahi zor anlayabileceği, kaplamanın çok kaliteli olduğu ve cihazlarda resmen pırlanta gibi öten bir taş. Bunu anlamak hem kuyumcular açısından zor, insanlar açısından daha mümkünatı yok bilinmesi. Bunu normal kuyumcularda olan küçük makinalarla resmen geçiyor. X-ray'larda geçiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama çok incelediğiniz zaman bunun kaplama olduğunu bilebiliyorsunuz.
Böylece kuyumcular ve pırlanta yüzük alacaklar dolandırıcıların hedefi oluyor. Kuyumcu Yusuf Kocakahya sahte pırlanta cihazına hem pırlantayı hem de sahte olanları tutuyor. Cihaz pırlanta yüzükte öterken sahte olan da ötmüyor.
Deneyecek olursak cihazla, şöyle baktığınız zaman ekrana da göstereyim. Pırlanta taş ötüyor.
Şimdi bu gerçek pırlanta.
Bu gerçek pırlanta. Ama diğerlerine bastığımız zaman bunların ötme şansı yok. Zirkon dediğimiz yüzüğe bastığımız zaman bunun ötmesi mümkün değil.
Özenle seçilen bu değerli yüzüğün sahte olması alan için hem hayal kırıklığı hem de maddi kayıp oluyor.
Tabii dikkat edilmesi lazım. Bu her şehirde var, her ülkede var. Antalya'da da çok turistik bir şehir olduğu için.
Peki hiç mozalit geldi mi elinize?
Mozalit bir defa geldi bize. Hala da elimizde tutuyoruz bunu. Sırf müşterilerimize gerçek pırlantayı ve mozaliti anlatmak adına.
Sevgilinize, eşinize pırlanta yüzük alırken sertifikasına dikkat. Çünkü her sektörde olduğu gibi bu sektörde de dolandırıcılık var.
Hediye alıp sevdiğiniz kişinin yüzünü güldürmek isterken sizin yüzünüz asılmasın. Siz siz olun, pırlanta alırken bu tavsiyelere uyun.
Bu ışıl ışıl yüzükler bazen sahte olabiliyor, değil mi?
Evet, tabii ki. Bunun için, bunu daha doğrusu önleyebilmek adına az önce de ilettiğimiz gibi müşterilerimizin, genel olarak halkımızın Bildiği, her zaman alışveriş yapabildiği, güvenli bir esnaftan alışveriş yaptığı sürece bu durum ortadan kalkar. Sertifikası olması tabii ki bir ürünün en önemli garanti belgesi, sertifikası bir kimlik gibidir. Aldıkları yerden talep ettikleri sürece sertifikası vardır.
Tanıdık bir kuyumcudan almaları tüketicilerin menfaatine olur diye düşünüyorum.
Ne kadardır bunun piyasası? Ne kadar olursa sahte olma ihtimali vardır.
Yani şimdi şu 0,85'lik bir pırlantayı biz 8-8,5 bin liraya kadar satabiliyoruz. Ama duyuyorsunuz ki bunu 3 bin liraya, 2 bin liraya filan verildiği duyuluyor. Bunda uluslararası bir piyasa var zaten. Uluslararası piyasaya girildiği zaman bunun normal rayiç değeri belli. Bunu daha altında satıyorsa muhakkak bunda bir ya alımda sıkıntı vardır veyahut da taşın kalitesinde kaplama olarak satılmıştır diye.